Allah'ın nuru tecelli ediyor. Burada Yusuf Tutan ateşi söndürmeye çalışıyor. Burada Urfa'da da melekler kendisine karşılıyor. Urfa halkı bu telaş içerisindeler. Son buluyor. Ey ateşi Türkçe yazdım.
Şimdi
Bunu da küfi yazıyla.
şey altı.
Şimdi bazı arkadaşlar var ressamlarda yüz tane şehit veriyorlar. Zaten belli yani şehit olacaklar. Şunlar hep yani şey. Tabii tabii tabii.
Bu daha önceden programlanmıştı ama yani mesele
Tabii. Tabii yani öyle olsun. Şimdi mesela şey çocuk şey çok güzel. Ben yaptığım işim böyle böyle bir güzellik görmedim. Şimdi satın işte koleksiyon hepsi bir yerden yani Urfa'ya bağışladım.
Hı.
Urfa. Tarihi olay yok. Hediye etmek istedik diye bir
Allah razı olsun. Biraz da gelsin. Şimdi ben sanırım
Ben çok teşekkür ediyorum. Kitabımın basılmasında, sergimin açılmasında büyük hizmetleri, büyük yardımları oldu. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum.
Urfa'nın yetiştirdiği değerli sanat üstadımız ve benim de kıymetli ağabeyim Sayın Nihat Kürkçüoğlu'nun e, resim sergisini e, birlikte inceleme imkanı oldu. Biz Haliliye Belediyesi olarak bu resimlerin, bu tabloların Şanlıurfa'nın tarihini, Şanlıurfa'nın kültürünü ve Şanlıurfa'nın inancını yansıtan bu tabloların tüm gelecek nesillere ve şu anda yaşayan halkımıza ulaştırılmasını temin etmek ve kayıt altına almak adına bu tabloların yer aldığı bir e, kitap e, Haliliye Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanmış oldu. Bize bu imkanı verdiği için Sayın Nihat Kürkçüoğlu ağabeyime teşekkür ediyorum. Bu tablolar Şanlıurfa'nın tarihini, kültürünü, inancını yansıttığı için aynı şekilde Aralık ayı içerisinde İzmir'de sergilenecek. Yine Haliliye Belediye'mizin kültüre, sanata ve Şanlıurfa halkına olan e, ilgisinden, saygısından dolayı bu İzmir'deki sergide de yine tüm Türkiye'ye tanıtılacak ve bunlar kayıt altına alınacak.